AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Havsa İç Gümrük ve Keşan Organize Sanayi Bölgesi projelerinin ek yatırım programı dahilinde gerçekleşmesinin teklif edildiğini açıkladı. Edirne'nin stratejik konumu ve sosyoekonomik potansiyeliyle Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olduğunu vurgulayan Aksal, Edirne ihracat alanında ülkemiz ve dünya ticareti açısından çok önemli gümrük kapılarına sahip. Havsa'da kurulacak bir iç gümrük müdürlüğüyle daha rahat ve kolay erişim sağlayacak, daha yüksek standartta bir hizmet sunacağız. Bir yanımızda kocaman bir Avrupa, bir tarafımızda kocaman bir İstanbul pazarı var. Tarım deyince akla gelen ilk şehirlerden olan Edirne, Çanakkale Köprüsü'nün açılmasıyla da potansiyelini fazlasıyla arttırdı. Hem Avrupa'ya hem de her anlamda büyük bir pazar olan İstanbul'a yakınlığıyla ticaretin, sanayinin, ihracatın vazgeçilmez bir ayağı olan Edirne'mizde Keşan'da Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi çok sayıda kişiye istihdam sunacak ve aslında Trakya'nın tek gıda ihtisas O S B'si olacak. Günümüzde ürettiğiniz her işe bir katma değer ekleyip pazarlamanız gerekir. İşte bu projenin önemi burada devreye giriyor. Düşünün ki bir yandan tarımsal hasıla, bir yandan gıda üretim potansiyeli, bir de üzerine rahat, hızlı, kolay ulaşım. Hepsinin birleştiği stratejik bir nokta olan Edirne'mizde gerçekleşecek bu proje, potansiyeli ve istihdamıyla sektöre yön verecek bir özelliğe sahiptir. Gıda alanında bölgenin adeta üretim üssü olabilecek potansiyelde olan bu proje, her yönüyle sınırları aşan, tüm Avrupa pazarını ve iç pazarı etkileyecek, yüksek oranda canlandıracak güce sahip bir projedir dedi.
UNESCO Dünya.